onuncu Deniz Sistemleri seminerimizde bu kez yanımızda ana sponsorlarımızdan Havelsan firmasından Mehmet Görgülü Beyefendi var. Kendisine Havelsan hakkındaki e, yapılan e, faaliyetleri soracağız. Bir de seminerimiz hakkındaki duygu ve düşüncelerini alacağız. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Efendim çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
E, Havelsan hakkında biraz bilgilendirirseniz mutlu oluruz.
Tabii. Efendim aslında iki tane soru sordunuz. Ben aslında ikincisinden başlayarak cevap vermeye başlayayım.
Buyurun.
Ee, bu denizcilik seminerlerinin devamlılığı gerçekten çok kritik. Çünkü e, bizim e, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili ama e, daha henüz denizci bir kültüre oturmuş bir e, toplum oluşturamamış durumdayız. Daha çok karacı toplumuz biz aslında. Dolayısıyla bu denizci kültürünü oluşturmaya yönelik olan tüm faaliyetleri biz çok önemsiyoruz. Dolayısıyla da denizcilik seminerleri aslında bunlardan bir tanesi. E, denizler bile bir sürü damlalardan oluşuyor. Dolayısıyla bu inşallah ülkemizde denizcilikle alakalı kültürü oluşturmaya yönelik bir faaliyetin bir parçası olarak değerlendiriyoruz. Bu çok değerli. Öncelikle e, hem devletimizin buna katkı veren makamlarına e, hem de devamlılığını sağlayan sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, bu bizim için çok kıymetli gerçekten. Şimdi e, denizcilik deyince tabii e, yani Havelsan biliyorsunuz e, bilişim teknolojileri alanında Türk Silahlı Kuvvetleri Vakfı'nın bir şirketi. Bir sürü şirketleri var. Bunların arasında da Havelsan'a bu görev verilmiş. İş dağılımı bu şekilde dağıtılmış durumda. Dolayısıyla biz bilişim yoğun bir e, teknoloji alanında hizmet veriyoruz. Silahlı kuvvetlerimize hizmet veriyoruz. E, tabii bilişimin en yoğun olduğu taraf da komuta kontrol sistemleri. Bizim de e, diğer e, simülatör olsun, e, bilgi işlem teknolojileri olsun. Bunların yanında aynı zamanda komuta kontrol sistemleriyle ilgili hizmetlerimiz oluyor. E, bilgi teknolojileri aslında çağımızın en hızlı gelişen ve değişimi yaratan tarafı. Bizim bir mottomuz var. Biz platformlara akıl katıyoruz diye. E, hakikaten de öyle. E, silahı olabilir, e, bir e, bunları bir vücudun bir dövüş organı, yumruk gibi düşünebilirsiniz. Sensörleri olabilir, göz kulak olabilir. Ama aslında hani o karateyi bilen taraf komuta kontrol sistemleri, savaş yönetim sistemleri, oralar biz de tam da oralarda görev yapıyoruz. E, bu tabii e, bu deniz sistemleri seminerleri e, şimdiye kadar hep e, sadece silahlı kuvvetlerin e, şeyleri olarak devam etti. E, sistemler olarak devam etti ama e, aslında burada üretilen teknolojinin iki boyutu var. Sivil tarafa da buna dual use diyorlar. Çift kullanımı yapabilecek e, bir teknoloji bunlar. E, biz de şu anda e, bu şeyin içerisine, seminerlerin içerisine e, işte buradaki bazı sunumlarımızla birlikte ilk defa e, bizim e, devletimizin denizcilik tarafının da, sivil denizcilik tarafının da ihtiyacı olan Veya e, benzer teknolojileri kullanabilecek konuları da yavaş yavaş katmaya başladık. Belki bu ilk oldu. Bundan sonra da devamını getiririz inşallah. E, dual use diyorum çünkü mesela komuta kontrol sistemi dediğimiz yerde e, aslında çok benzer e, bir yapıyı e, daha önce yabancı e, menşeli bir yazılım olan e, Türk Boğazları'ndaki yazılımı tamamen yine Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğümüzün e, oradaki alan uzmanlarıyla beraber e, çok kısa bir zamanda geliştirdik. Şu anda artık gerçekten milli bir yazılımımızla e, orası kontrol altında e, çok şükür. E, biz tabii e, özellikle bahsettim Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ndeki e, uzmanlarımızla beraber diye biz böyle sinerjik çalışmaya çok alışığız. Çünkü Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızdaki yaptığımız faaliyetlerde de veya Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda da direkt alan uzmanlarıyla beraber, işin uzmanları ve ihtiyaç sahipleriyle beraber geliştirdiğimiz için sonuç itibariyle ortaya çıkan ürün de gerçekten o bakımdan güzel oluyor. E, komuta kontrol sistemleri dediğim gibi bilişim alanındaki yoğun e, teknolojinin olduğu yerler. Orada e, teknolojinin neredeyse her alanını kullanmak mümkün. Yani bunu e, işte otonomiden tutun da yapay zekaya kadar, e, bilişim teknolojinin şu anda güncel dediğiniz tüm teknolojik alanlarında kullanabiliyorsunuz. Biz de son dönemde özellikle bu komuta kontrol sisteminin içerisinde Advent Savaş Yönetim Sistemi'ni Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın göz bebeği. Bugün de onun e, program mantığıyla nasıl yürütüleceğine yönelik olarak çok güzel bir sunum da e, verdiler sağ olsunlar. E, onun içerisinde e, görev yapmaktan çok mutluyuz. E, tabii Advent'in e, kara tarafı öncelikle su üstü gemilerinde başlamıştı. Şimdi bugün işte adını söylediler, Kalyon, Advent Kalyon. Ee, İnşallah o Advent Kalyon zamanında bir zaman göreceğiz ki e, uzay teknolojisinin de işin içine girdiği, adını Advent Yıldız koymuşlar. Advent Yıldız e, ile birlikte taçlandırıyor olacağız. E, İnşallah bu şekilde devam edecek.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.